Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Allah'tan korkmadan, kuldan utanmadan, dolu dizgin dört nala israfa koşan bir Erdoğan tablosu var. Cumhurbaşkanlığının sadece koruma, koruma maliyeti ne kadar biliyor musunuz? Yeni parayla iki yüz altmış üç milyon altı yüz yirmi yedi bin lira. Sadece Sayın Cumhurbaşkanımızın korumak için bu devlet para harcıyor. Millet para harcıyor. Korkma Erdoğan. Darbe devri bitti, darbe günleri geride kaldı. Biz senin canını koruruz. Malını diyecektim ama malın hesabını soracağımız için malını karıştırmıyorum. Canını koruruz. Malını koruruz dersek olmaz. Çünkü helale haram katılmış bir şey varsa onu söke söke geri almasını da biliriz. Ey Erdoğan'ın avanesi, ey sarayın iletişim başkanı, ey sarayın sözcüsü, her konuda çıkıp çıkıp açıklama yapmayı, C H P'ye küfür etmeyi biliyorsunuz. Çıkın deyin ki Engin Altay yalan söylüyor, yanlış söylüyor, verdiği rakamlar doğru değildir. Deyin yüreğiniz varsa. Bir kendinizi toplayın, bir frene basın. Türkiye uçuruma gidiyor. Türkiye'de büyüyen bir şey var ama bu, bu rakamlar fena da bir şey büyüyor. Bir yılda, bir yılda sekiz milyondan on bir milyon yüz doksan beş bine çıktı işsiz sayısı. Bir ülkede on bir milyon işsizse o ülkeden korkun. Devletin borçları bir yılda beş yüz on milyar T L arttı. Vatandaşın borcunu saymıyorum bile. Milletin morali bozulmasın diye. Devletin borcu ya bir yılda beş yüz on milyar T L neye arttı? Neye göre arttı? Herkes bilsin, devletin şu anda yeni parayla bir kat, bir trilyon sekiz yüz otuz üç milyar borcu var. Eski parayla telaffuz etmek de mümkün değil. Şunu kimse zannet, devletin borcu bana ne değil. İşte ondan sebep sen pazarda, çarşıda, manavda tezgaha elini uzatıp oradan canının çektiği domatesi, biberi, patlıcanı, soğanı, patatesi alamazsın. Market rafından pirinç alamazsın. Kırık pirinç alırsın.